Herkese iyi geceler. İyi geceler diyorum çünkü gecenin bir köründe size bu videoyu çekiyorum. Ee, size baba evinden sesleniyorum. Ee, her zamanki yaptığımız rutin aile ziyaretlerinden bir tanesinde şehirler arası gidiş gelişin kısıtlandığı bir döneme denk geldim ve e, annemlerin evinde mahsur kaldım. Evime dönemiyorum. Dönemiyoruz daha doğrusu. Burada <laughs> konaklamaktayız. Yapacağım, çekeceğim videoların bütün malzemeleri, ışığım, sistemlerim, kurduğum o dizaynın hepsi evimizde kaldı. Burada elimde olanlarla bir şekilde video çekmeye çalışıyorum. Şu anda da e, beni mazur görmeniz için bu videoyu çekiyorum. Ben tam gaz devam edeceğim. Videolarımı çekmeye elimden geldiğince devam edeceğim. Ama böyle küçük bir vlog hazırlamak istedim. E, bu saati seçtim çünkü ev kalabalık oluyor. E, video çekecek uygun bir an, bir yer bulamıyorsunuz. Bu yüzden de bu saatte, yani saat iki veya iki buçuk sularıdır. Böyle bir şey çekmek istedim. Biraz da kısık konuşabilirim. <laughs> Mikrofonum falan da yanımda değil. Hani mikrofona bağlı bir ses kaydı alayım. Onu da yapamayacağım bu durumda. Ee, şimdilik bu şekilde devam ediyor. Yani kısıtlama ne zaman geçer? Ne zaman herkes evlerine gider? Ne zaman insanlık rahat bir nefes alır? Bilemiyoruz. Şu anda haberleri takip ediyoruz. Yani Allah'tan temennimiz tabii ki bir an önce bu virüs olayları bitsin de herkes böyle bir rahat ve bir nefes alsın. Bakalım, bekliyoruz. Ee, sıkıntı yok. Hani böyle evde sıkılıyorum, patlıyorum diyenleri ben gerçekten anlayamıyorum. Çünkü çok, yani iyi, her şeye iyi yönden bakmak lazım. Bu yani bir nimet yani. Bu çok güzel bir şey. Uzun süreli bir tatil gibi düşünelim. Çalışmak zorunda olmayanlar için, hani evde yaşayabilecekler için söylüyorum tabii. Çalışmak zorunda olanlar için de gerçekten onlara Allah güç, kuvvet ve e, direnç versin. Yani bağışıklık sisteminden bahsediyorum. Gerçekten çok önemli. E, yani çalışmak zorunda olmayanlar için de gerçekten evde oturup da canı sıkılıp da böyle öfleyen pöfleyen insanları anlayamıyorum. E, lütfen biraz daha sağduyulu olalım. Ben e, öyle düşünüyorum kendi adıma. Tabii ki evde oturmak, yani bir kafeye gidip arkadaşınla buluşamamak, alışveriş yapamamak, dışarıda yemek yememek e, alışagelmiş bir durum değil günümüzde. Her şeyden önce tüm insanlık için tabii eziyet verici bir durum. E, kendimden bir örnek vermek isterim. Bir markete gidiyorsunuz, koli koli alışveriş yapıyorsunuz ve o alışverişleri alıp öyle rastgele sağa sola raflara, evin herhangi bir yerine koyamıyorsunuz. Çünkü her an her yerde virüs olabilir. Onun için ben kendi adıma olanlardan bahsetmek isterim. Ben ne yapıyorum market alışverişinden sonra? Aldığım ürünleri hepsini kapının önünde bırakıyorum. Ya yere bir gazete, bir şey seriyorum. Onların hepsini oraya koyuyorum. Ee, bir kovanın içine Sabunlu su yapıp işte çamaşır suyu biraz ekleyip bir bez koyuyorum. Güzelce maskemi daha çıkarmadan bütün o e, marketten aldığım silinebilecek her şeyi, yani kitap bile alsam kapağını siliyorum, öyle söyleyeyim. Her şeyi silip koyuyorum. Ondan sonra gazeteyi bir poşetin içine sıkıca bağlayıp dış taraftaki çöpe koyuyorum. Ellerimi yıkıyorum. Ee, yapabiliyorsan duş yapabiliyorsun. Yapamıyorsan her yerine dezenfektan sıkıyorsun. Bu şekilde yani ellerimizi yıkamaktan hakikaten eller tahta oldu ya. Tahta eller oldu <laughs> gerçekten. E, zaten günlük cilt bakım rutini yaptığım için dışarıdan geldiğim gibi hemen yüzümü yıkadım. E, onun rahatlığı da var. Yani bu insanlık adına e, <laughs> kötü bir olay ve eziyet. Hani zor. Zor yani çünkü kolay bir şey değil şu an yaşadığımız. E bunun yanında can kayıpları da öğreniyoruz tabii ki. Hastalık da hiç kolay seyretmiyor. Yani Allah korusun. Allah bütün insanlığı korusun ve artık bir an önce bu bitsin ve kimse hastalanmasın. Tek temennim bu. Neyse şimdi bana gelelim. <clears throat> Ben e, bu videoları çekmeye devam edeceğim. Yapabildiğim kadarını yapacağım. Buradan en kısa sürede eve <laughs> gitme temennisi içerisindeyiz ama e, bakalım yani böyle ölüm ölüm ay eve gideyim bir an önce, yani öyle bir durum yok. İnsanlar da bu konuda gerçekten sağduyuya çağırıyorum. Sorarsanız tabii buralarda mahsur kaldık ama e, öyle düşünmemek lazım. Yani sonuçta bizim iyiliğimiz için koyulan yasaklar, kurallar bunlar. Niye kötülüğümüz istensin? E, o zaman bırak, bırakılsın, herkes sağa sola çıksın, gezsin, yesin, içsin. Ondan sonra herkes o virüsü kapsın. İşte bunu önlemek adına yapılıyor. E, yapacak bir şey yok. Dua edip bekliyoruz. Kendimizi korumaya çalışıyoruz. E, bu şekilde devam edeceğiz bakalım. E, gecenin bu vaktinde de böyle bir video ilk defa çektim yani. <laughs> Hiç aklımda yoktu. Ama böyle kısa bir kesit e, oluşturmak istedim. Bakalım, bekliyoruz. Ee, yeni boyama videoları gelecek. Saçlarımı boyayacağım. Farklı renklere boyayacağım. E, dipleri zaten dinlendiriyorum. E, saçlarım şu an ışıkta gözükmeyeceği için topladım. Ama yaklaşık üç aydır falan, üç ayı geçmiştir boyamıyorum. Yeni boya yapacağım için de e, grilerimi korumak istemedim. Yani koruyuculardan kullanmak istemedim. Bir an önce renk aksın da farklı bir tona geçeyim diye. O yüzden böyle bir değişik bir tonda kaldım. Hala gri esintisi var tabii ki. Ama şu anki ışıkta gözükmeyeceği için açmaya gerek duymadım saçımı. Griye hala devam edecek misiniz diye soranlar olmuş. Griye hala devam edeceğim. Yeni renkleri de deneyeceğim. Daha sonra ana rengime dönüp istersem daha sonra tekrardan açıp farklı renklerde deneyebilirim. Bu şekilde devam edeceğiz. Hepinize hoşça kalın diyorum.